salam bugün öz karakterimizi yazma yani yazmayı öğreteceğim ben de kadar yaş ama yine de ee, merak olacak diye düşünürüm ee, neyse başlayak istediyor haşıyla başlayak ee, Windows haşı dahil ellemeyi düşünürüm ama Dostlar. Belki lazım olabilir bilmem. Şimdi buradan bir int main açar. Şimdi. Elemek istediğim mantığı anlatmak istiyorum. Bu ne gelecek? Bu. Bir de hatta, Burada bir rotan sıra. Ha. Bu. eee, az ki. Az tane değilirse. Az ki. Eee rakamları toplayıp cami 640 eleyen bir program olacak. Hatta buraya yazım. Ee, şifre ister. Bu şifrenin ee, bütün harflerinin az azkettayarlar layer cm 640 elenmirsə ...cevap səhvdir. Tamam. Tamam. Ee, bunun keygen diye sanki bunu bunun adı gelir, bilmem tam özüm. Ama sonra özüm kreklediğim gibi bir de paylaşacağım. Neyse. Ee, böyle bir şey yazalım. password Amazon ən çox uzunluq admin uh, startda eee int intlan int maxlan bərabər demək olar DP ask table-a baxmaq lazımdı onun üçün Başka bir daha geldim bir dakika. 12. İdana tane bağlayak. Ha. ne ee, ne gireceğim az kitle bula. İn demel ki. Tam 12 şey onu. 12. 14 de el Tamam 14 de da 15 e ile daha aş olsun. De. scanf password. Enter'e. Yani eee for yazdım bir dakika. Ha if. Eee password. Büyükse 15'ten yazsın ki

Sonra bu program ne yiyecek? Aslında çok sade de. Hmm. Int sum beraber sıfır. Tamam mı? For int beraber sıfır. İyi geçsin. Sıtır len. Password'a kadar. C++. Tamam mı? Şimdi. Password'un iyisini tamam mı? E, e. int a beraber de Hımm Ne Böyle bir şey diyelim ki ee, Iıı Şimdi başlıyoruz Böyle bir şey ki, ki Arka da işlene kadar Ben de burada düşünmeliyim Ihr das, sind das? Testnuggets. Salam. yenə şey olacaq da salam yazsam ha. Gərək run eləyək. Tam bitsin. Salam yazdık mı? Ha, indi bitti o deyəsəm. Qədər də devam eləyir buna. Böyük tüman bitti. Salam. Bitməyib. E, Mən save elədim axı. Ah. Bir Sevel dedim. Hah, bildim, finished. Salam. Hah, tamam. İntem. Ee, şey anlamadım. İnt sıfırda tamam mı? Ne sevel for int int b anı mənə göstərsin nə olar a nı mənə göstər maraqlı gəldi mənə a asp də ki s 15 deyim onsta tamam mən bilmirəm s çox kiçik bir rəqəm qattı tamam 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 problem yoxdur təhriləm şayan kesin çok kısa bir video olacak ona göre buraya bir void yuh, int check debugger böyle bir kısa bir şey demek istiyorum return is on is debugger present veya böyle bir şey yazmak istiyorum if is debugger check down check debugger take a nine atom stop using debugger try to solve it uh, without running belaps you use a black ass and uh you don't get a yard İnsanlar ne cihillirse elas. Bir de hmm, bir şey include stdlib aha ne inir? Bir dakika. Bir de tamamen lazım değil. Onu belki exit istifade ederim diye şey yapmıştım. Yalan lazımdı. 640 da biraz az mı oldu ele 1240 ile yana. Şimdi ise hedef. Ona göre bir leni de artırabilir ki leni bir. 16 desem mi 24 ile tamam. Ya, yeah, nədir? Şey. 50 dənə qoysa ora. Əl. 50... Bilmirəm. Çox saat olmuş ora elə də. Ona 16 yazaq bura. Mhm. Tamam. Printləyə bilərik. de bak aşk. Bunu nece program balandım. Uh, for Belə bir şeyləndik. Tamam, sam arturduq. Hah, indi bura gəl. if sam is not equal to 1240 printf something Uh, wrong pass password as yes, pentef congrats yani selamadık bence yani, çok balaca görsen ama bir o kadar bence kreklemesi yani gidip balaca görsən məsələn bak mənə kreklər məsəl nisbətən çətin yəni belə gör məsələn bax mənə bir ran eləyək bitdi salam yazdıq wrong password tamam ee, bir yenə 1240 indi biz necə tuta bilərik 120-dən bir 1240-da nədir 10 dene yazar. Yine de maalesef. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Congrats. Tamam bu da böyle bir kısa bir video oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bye bye.